Gürsel abi bir tane Holstein getirdin.
Evet.
Arkadaşlar sapına kadar Holstein yani. Doğru mu hocam?
Kesinlikle. Safkan Holstein.
Aynen, Safkan Holstein. Bir tane Holstein çıkardık arkadaşlar. Holstein tartmıyorsunuz diyen arkadaşlar için gelsin bu.
Aynen, çok doğru oldu o da.
Şimdi bu hayvanımız yirmi altı gün önce kaç kiloymuş?
yirmi dokuz yirmi dört tarihinde tartmıştık biz bunu. dört yüz otuz sekiz kilo gelmiş.
dört yüz otuz sekizmiş, şu an dört yüz doksan sekiz kilo. dört yüz doksan sekiz eksi dört yüz otuz sekiz dediğimizde altmış kilo almış.
Evet.
Bölü yirmi altı dediğimizde iki kilo üç yüz yedi gram almış günlük. Bir Holstein'den bahsediyoruz arkadaşlar. iki kilo üç yüz yedi gram.
Evet.
Peki Gürsel abi, bu hayvan şu an dört yüz doksan sekiz kilo. Bu hayvan alınalı e, altmış beş gün mü?
Giriş kilosu da var Emre'de.
on Ağustos abi.
Evet.
on Ağustos üç yüz elli iki kilo.
Yani kaç gün olmuş? altmış beş gün olmuş o zaman. Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın on yedisi.
on
on yedisi, altmış yedi gün olmuş.
Evet.
altmış yedi gün olmuş. Kaç kiloydu?
üç yüz elli iki.
üç yüz elli iki kilo girmiş.
dört yüz doksan sekiz.
dört yüz doksan sekiz eksi
üç yüz elli iki.
üç yüz elli iki dediğimizde yüz kırk altı kilo almış. Ee, altmış yedi günde bölü altmış yedi diyelim. Ortalaması yetmiş dokuz kilo. Yani aylık ortalaması yetmiş dokuz kilo.
yetmiş dokuz kilo.
Bölü otuz dediğimizde günlük iki nokta altı yüz otuz üç gram almış Holstein arkadaşlar.
Bizim hedefimizi yakalamışız. Evet, hedef, hedefimize yaklaşmış.
Aynen. Alın size Holstein. Yani Holstein nerede biz?
Buyurun. Olmaz diyenlere vermiş.
Aynen aynı kiloları aldırıyoruz. Yeter ki siz iç dış parazitlerini güzel yapın.
Aynen öyle. Bu işin bütün tekniği e, denileni harfiyen yapmak.
Aynen rasyona uyun.
Aynen.
Bu şekilde aldırırsınız. Bu hayvanımız ne yiyor?
Buna da e, ortalama on kilo e, şey e, ezme veriyoruz. Arpa ezmesi e, bir kilo altı yüz gram günlük rota yem, iki iki buçuk kilo arasında arpa ve şey saman ve ot.
Arpa ezmesi veriyorsun. Rota yem.
Saman serbest zaten.
Aynen. Saman
Saman serbest.
Öğlenleri,
serbest önlerinde.
Önlerine.
öğlenleri, öğlenleri bir tek ot takviyesi veriyoruz.
Başka hiçbir şey yok.
Yok, hiç başka iş.
Doğru mu?
İşte ma- kullandığımız malzemeler burada.
Çok güzel. Evet.
Onları da çekebilirsiniz.
Çok güzel kilo almış bu hayvanımız da. Başka Holstein'lerimiz de var. Bunu da çıkartalım. Bir hayvan daha getirelim.
Tamam.
Maşallah, subhanallah.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yanı Akbaş, Simental, Angus, Limuzin, Şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var.